Evet hocam, zorlu bir 90 dakikaydı. Rövanşı aldınız.
Bizim için
Net bir pozisyonlarla 2 gol attınız. 1-0 mağlubiyetten 2-1 galibiyete geçtiniz. Nasıl oldu maç?
Bu maç final maçıydı bizim için. Bir kırılma noktasıydı. Birimizden birimiz kırılacaktık. Şu anda biz bir adım öne geçtik. İnşallah sezon sonunda da mutluluğu yakalayan taraf biz olur ve şampiyonluğu Avşa'ya hediye ederiz inşallah.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Ben de.
Evet hocam, hemen görüşlerinizi alalım. 1-0 galibiyetten 2-1 mağlubiyete düştünüz. Nasıl bir 90 dakikaydı?
Biz iyi yani oynayamadık. Avşa bizden daha iyi oynadı. Bugün ben önceki haftalarda oynayan takımımı özürlü oldukları için 5-6 tane adam buraya getiremedim. Onlar olmadığı için maçı yani alamadık. İdeal 11'imizde
Evet, eksikleriniz sizi bu etkiledi.
etkiledi. İdeal 11'imizde oynayamadık.
Evet hocam.
Kutluyoruz Avşa'yı. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, şu anda Avşaspor Başkanı Akın Çolak'la birlikteyiz. Avşaspor süratle şampiyonluğa doğru yaklaşıyor. Sayın Başkan, evet, neler yapıyor Avşaspor?
Avşaspor sezon başında şampiyonluğa inandı. Gençlerimizle, Avşa'mızla, bütün halkımızla, taraftarlarımızla, her şeyimizle. Bize destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Biz şampiyonluğa inandık. Bu sene şampiyon olup tekrar birinci amatör kümeye yükselmek istiyoruz. Yükseleceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, birinci kümede yeterli tesisimiz var mı Avşa'da? Avşa'ya yeterli.
Her şeyimiz hazır. Her şeyimiz hazır.
Evet.
Yetkililer gelsin. Misafirlerimize edelim. Her şeyimize edelim.
Avşaspor'un Avşa'da oynama şansı var mı maçlarını? İstiyor musunuz?
İstiyorum, çok istiyoruz. Çok istiyoruz.
Evet.
Çok istiyoruz.
Birinci kümede fikstürler çekirge böyle bir talebiniz olacak mı?
Tabii ki olacak. Her zaman olacak. Her zaman, her zaman için olacak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, siz de Avşaspor'un armağanı olarak sponsorluğunuzu aldınız ve geldiğiniz her maçta Avşa kazandı.
Evet, öyle kabul ettiler beni. Avşa, evet, çok sağ olsunlar
Evet, uğur mu getiriyorsunuz Avşaspor'a?
beni öyle adlandırdılar. Avşa'mızın uğur meleğisiniz Armağan ablamız diyorlar benim için. Sağ olsunlar, ben de onların her zaman yanında ve arkasındayım.
Evet.
Her maçta onlarla beraberim. Avşa bir numara.
1-0 yenildiği zaman neler hissettiniz? İlk gol atıldığı zaman.
Devamının geleceği içime doğmuştu. Asla üzüntüm yoktu. Yeneceğimizi biliyordum. O yüzden hiç üzülmedim.
Evet, tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.